Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle şimdi Minecraft kullanıcı haritaları serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine bir harita buldum. Burada ne yazıyor? Oku demiş. Alayım, belki lazım olur. Kırmızıları alayım ben. Evet, ilk yaptığım haritam olduğu için kısa tuttum. Eğer sevilirse uzun yapacağım. Yorum yazmayı unutmayınız. İletişim vermiş. Yorum atmamızı istemiş. Tamam. Arkadaşlar bugünkü haritamızın adı Endless Eğlence Haritası, yani sonsuzluk eğlence haritası. Blok kırma. Tamam, üstüne istemiş. İstediğin yere spawn point çek demiş. Yine de ben bir emin olmak için ee, game rule şunu bir aktif edeyim yine. Şimdi parkur kolay, orta, labirent, butonu bul, alanlardan diye oyunlarımız var. Burada da gömülü görünmez bloklarımız var. Başlayalım bakalım. Haydi bismillah. Uyuyalım, spawn point yapalım. Elde çekmek yerine bir uyuyalım. Bakalım, başlayalım arkadaşlar. Ah be. Hızımı alamadım ben. Canlan oğlum. Şunları çıkarayım. Lavdan demeç yiyorlar. İlk haritada demeç yedikleri için şey olmuştu. Kırılmışlardı. Lan abi ne yapıyorum ben? En kolay yerde düştüm yeminle. Hadi be, çıkamadım. Vallahi çömeziz arkadaş. Ne yapayım, çömeziz işte. İlk defa şey yapıyoruz demeyeyim de. Alışmaya çalışıyoruz diyeyim. İlk defa söylemini ilk bölüm demiştim. Alışmaya çalışıyoruz diyelim. Yok abi.
A few moments later.
Hadi. Allah'ıma şükürler olsun gerçi. Ben game mode niye çekiyorum ben ya? Kafa yandı var ya o kadar denemekten. Ayağım kaydı. Ayağım kaydı. Az biraz daha yolum var. <laughs> Yapma be. Çok ucuna geliyorum, düşüyorum ya. O sinir diye beni. Normal atlıyorum şu an. Sprint atmayacağım hiç. Keşke atsaydım. <laughs> Lafı ağzıma tok sık şey yaptım ya. Tıktım. Kendi ağzıma tıktım lafı. Aşağıda yarım saattir cebelleşiyorum ya. Parkur noob'u. Bak bak ya bak ya. Yaptığım hataya bak ya. Buraları tek tek atlayarak yapabiliyorum aslında. Ama kolay da bu kadar zorlanmak ne bileyim. Çok kötü bir his ya. Uf, ucunda durdum.
O da değişik bir stilde. Vallahi ne kolaydı. Sen bir de onu bana sor. Ne kolaydı o. Haydi bismillah. Yine merdiven var. Yan merdivenimiz var. Olmazsa olmazımız. E güzel kardeşim ya. <laughs> Niye düşüyorsun ya? Şu parlaklığı açayım ya. Bunda parlaklık yoktu. Ben niye atlayamadım ya? Dekorasyon fena olmamış. Kolayda çok zorlandım ben ya. Niye o kadar zorlandım anlamadım. Ne o, durmadan gelmem lazım buraya. Yoksa düşüyoruz. Ama ben oradan hayatta atlayamam ya. Ben kendimi biliyorum, oradan atlayamam ben. Ya geçsem bile ben oraya atlayamam ya. Pardon vallahi arkadaşlar. Ne diyeyim ben ya. Ben buradan atlayamam. Daha buraya bile atlayamıyorum. Abi şu yan merdivenlerden nefret ediyorum ya. Yok abi, düşüyorum ben. Ya bu kısmı bir es geçebilir miyiz? Şuradan falan devam edelim. İnce cam diyorsun abi.
Ya ben o kadar daha profesyonel değilim ya. Ben daha o kadar profesyonel değilim ya. Parkur baya iddialıymış ama. Baya baya iddialıymış. Parkur bu kadar zorladı beni ha. Şurada devam edersem orayı ben. Bir de düşün, buraya kadar geliyorsun, düşüyorsun. Çok koyar adamı. Bir de tutturamıyorsun üstüne. Daha çok kafayı yersin. Öf tamam ya, yeter, çok rezil oldum zaten. Oo, ruh kumu. Ruh kumu. Ben ne yapıyorum abi ya? Parkurdan çekeceğim var benim. Tuzak kapılarını açma. Bir bloktan zıplar mı bu? Yok, zıplamazmış. Kill diyelim. Şuraya bir spawn point atalım ya. Oradan bir daha zıplamakla uğraşmak istemiyorum.
Ay, Allah noobluk tuttu bugün ha. Aldı başını gidiyor. Şunu açmak zorundayım ya. Vallahi arkadaşlar mecbur bozdum diyeceğim de kendimi düşürdüm ya. Ay elimin ayarı yok ki. <laughs> Ah, kafayı yersin, kafayı yersin. Son kez deniyorum yoksa game mode alacağım, yeter ya. Rezil etti beni bu parkur ya. Rezil oldum. Rezil oldum. Hı? Bitti, Allah'a şükür olsun. Lanet olası parkur ya. Sıradaki ne? Labirent. Değişik bir labirentmiş. Ha, bu kadarmış. Hemen bitti. Ne diyor? Bulamaz. Bulamazsan oku demiş.
Bunu da bitirdik. Hmm, survival. Tahmin ettim ama sandığın altındakinin olduğunu. Obsidian'i kır demiş. Anladım. En basit temel amacımız. Şunları çubuk niyetine kullanacağım. Parkur kısımlarını keseceğim ya. Rezil oldum oralarda. Ama bir de şey yapacağız. Küçük fırın yapacağız. Taş yok mu la başka? Ha, yerdekileri var doğru. Bir tane daha kırayım şundan. Bu bunu işlesin bakalım. Sonra elmasları kıralım. Obsidian'i kıralım. Bölümü bitirelim. Arkadaşlar parkurda rezil oldum. Bu rezil olma kısımlarını keseceğim ben. Siz de yani siz de çok şey olmayın. Gözünüz kan ağlamasın. Hadi bakalım. Kıralım bakalım. Ne? O bir blok daha kırıyoruz. Oo, üçüncü blok. Kaç tane obsidian dizmiş adam buraya.
Oo, bu bayağı gideceğiz herhalde. Adama bak. Kırmış bayağı. Kırmış diyorum, koymuş. Hadi hadi. Biraz daha hızlı. Allah şükürler olsun, bitti. Görüşürüz. Bu arada sevilirse kaçırız. Yapabilirim. Görüşürüz demiş. Allah sağlık o dostum. Nasıl bir harita yaptıysa <laughs> parkurda ölüp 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 dirildim yani. Onun dışında diğer yerler kolaydı. E, Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım daha neler oynayacağız. Bundan sonra bakayım bir. Korku ya da macera haritası çekmeyi düşünüyorum bundan sonra. Ona göre yolumuzu çizeriz. O zaman arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.